İşte böylece Cenab-ı Allah bu Adem'deki olan ruhun da yüceliğini böylece göstermiş oldu. Yani bir insanda da bunların hepsi vardır. Bazı insanlar vardır, cemadatı ruha sahiptirler. Bunlar hak ve hakikatten bir gafildir. Yerler, içerler, surette insandır ama sirette hiçbir şey idrak etmedikleri için onlar ot gibi gelmişler, ot gibi giderler. Toplumda böyle insanlar da vardır. Ondan sonra can kavmi deriz onlara biz. Cin kavmi de vardır toplumda. İnsanlar da vardır. Onlar da biliyorsunuz cinler iki türlüdür. Bir cinler vardır, süfli cinler. Bir cin vardır, sünni cinler. Süfli cinlere şeytan deriz. İblis deriz. İblis cin tayfasındandır. Latiftir. Ama insanlarda tecelli ettiği için o kendisini gösterir. Arifler görüp duruyorlar. Nas suresine baktığınız zaman görürsünüz. Kul rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas. Bak, vesvese veren, kalbinize kadar hortumunu sokan vesvas, ellezi yuvesfisi fi sudurin nas minel cinneti ven nas. Bak, insanların da nasın da cini varmış. Naslardaki olan cin tabiatlı varlıklar da varmış. Onlardan zuhurata geliyor. Onun için latif olan cin tahayyül edip durma. Mazharlardan zuhuratını gösterip duruyor zaten. Onun bunun çukurunu kazıp duruyor. Onlar cin tayfası. Yani bir de sünni cinler vardır. Onlar ibadet ve taat yaparlar. Hacıdır, hocadır hatta. Ama maalesef onlar hep süfliyet vadisinden kurtulmuş değillerdir. Hafız da olabilir. Beş vakit namaz da kılar. Sohbetler de gelir. Ama nefisinden kurtulamamıştır. Nefis mertebeleri olan yer katlarından ruh katına çıkamaz çünkü Rahman Suresinin 30. ayet-i kerimesi ancaksın bu katları çıkabilmen için bir sultan lazım diyor. Onlara diyor bunu, başkasına demiyor. Ondan sonra da kişilerin Melek ruhlu olanları vardır. Melek ruhlu olan insanlar da vardır. Mülayimdir, temizdir. Melek gibi insandır. Sakindir. Mutmain nefis sahipleri de bunlardandır. Onun ötesinde insan vardır. Dördüncüsü insandır. İnsan artık aklı vardır, fikri vardır, idrakı vardır. Her türlü ibadet ve taatlarını yaparlar. Nefisleriyle Allah'a ibadet ederler. Daha evvelkiler nefsiyle nefsiyle ibadet ettikleri halde bu insanlar içerisinde nefsiyle nefsine ibadet edenler olduğu gibi nefsiyle Allah'a ibadet edenler de vardır. Bilhassa tarikat erbabının içerisindeki olanlar çoktur burada. Beşinci olan ruh sahipleri ise onlar işte Adem'dirler. Onlar nefisleriyle ibadet etmezler. Nefsiyle nefsine de ibadet etmezler. Onlar Allah'ı Allah'la ibadet ederler. Allah'ı Allah'la zikrederler. Allah'ı Allah'la sohbet ederler. Ahmet'e ve Mehmet'e sohbet etmezler. Allah'a sohbet ederler. Çünkü karşıdaki kişilerdeki olan bütün varlık Cenab-ı Hakk'ın varlığıdır. Cenab-ı Hakk'ın o mazharlarda eksik tecellisini gördükleri için o eksik tecellilerin kemalata gelmesini isterler. Kemalat halinden açığa çıkmasını isterler. Onun için gecelerini gündüzüne katarlar. Bu yolda vuslat aldırırlar. Onlar kendilerine hizmet etmekten geçmişlerdir. Onlar Cenab-ı Hakk'a hizmet etmekten zevk alırlar. Onlar artık başkaları için yaşayanlardır. Kendileri için yaşayanlar değildir. Başkaları için yaşamak da, başkaları dediğiniz Cenab-ı Hakk'ın hep kullarıdır, tecellileridir. Hak için çalışanlardır. İşte böylece 5 tane ruhun idrakı ister cemadat, nebadat, hayvanat, insan ve Adem ruhu olarak sırala, isterse can kavmi, cin kavmi, ins, insan ve Adem ruhu olarak vasıflandır. Hepsi karşılıklı aynıdır. Çünkü ruh bir enerjidir. Ruh bir hayattır. Ruh Allah'ın kullarına vermiş olduğu bir lütfu ilahiyedir. Kişi bu ruhlara sahip olduğu zaman onların seviyelerinde tecellisini gösterir.
Bütün bu idraktaki olan kişilerde o ruh o şekilde tecelli eder. İşte bu ruhları da idrak ettiğimiz zaman hangi ruha sahipse onun seviyesindeki olan o kişiye o seviyede sohbet yapılmalıdır. Çünkü ona azap etmeyin. Ona yükseklerden bahsederseniz o kişi kaldıramaz, onun imanından yoksun bırakılmasına vesile olursunuz. Onun mesuliyeti size aittir. Çünkü bizlerin görevi kişileri hak ve hakikate vuslat aldırmak, hak ve hakikate yaklaştırmaktır. Hak ve hakikatten uzaklaştırmak değildir. Onun için biliyorsan konuş, bilmiyorsan sükut et demişlerdir. İnşallah Cenab-ı Allah bize bunları da idrak ettirsin. Sadakallahu aleyhi.